Ay Sami Bey. Vallahi poz verseniz bu kadar iyi çıkmazsınız yani. <laughs> Gerçekten ay çok karizmatik. Böyle heybetli heybetli. <laughs>
Bir de benim için rezalet çıkar diyorlar baksanıza.
Aman boş verin canım, ne takılıyorsunuz? Reklamın iyisi kötüsü olmaz. <laughs> Ünlü oldunuz bak.
Abla kaç tane istersin?
Üç tane canım.
Başka bir arzunuz?
Ah. Makara diyeceğim de diyemiyorum işte. Ama ne yapalım canım, artık biz de simitle, çay kurabiyesiyle idare edeceğiz. Ay bana bak. Senin Güney iyi ki bizim buzluktaki öz makaraları bilmiyordu. Gelir onları da toplattırırdı vallahi. Hani sen getirmiştin ya torba torba tadalım diye. Ha işte bozulmasınlar diye ben onları buzluğa attıydım. Bak iyi ki de atmışım, görüyor musun?
Dikkat et. Sıcak diye torbaya koymuyorum.
Sağ ol canım benim.
Afiyet bal şeker olsun.
Oo. Aa mis mis ama simidin yeri başka. Sami Bey, bence simidin modası hiç geçmez. Bunu böyle düşünmek lazım. Ay pardon.
Bereket versin.
Sağ olun. Hadi bay bay.
Afiyet olsun abla.
Güle güle.
Yine siyah araba.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ben Şekip Uncu.
Buyurun.
Ben bundan da küçük bir dükkanla başlamıştım iş hayatıma. Küçücük bir simit fırınıydı. Şimdi çoluk çocuk büyüttü işi. Küçücük bir fırından çok büyük bir zincire dönüştük.
Ne güzel.
Oğlunuzla bizim çocuklar iş yapıyor. Güney Tekinoğlu'yla.
Mesele şimdi anlaşıldı.
Burada makara falan kalmadı artık. Gitti. Dün hepsini gönderdik.
Biliyorum.
Fırınlar da gitti. Satmıyoruz artık. Buraya kadar zahmet etmişsiniz. Bitti. Hallettik biz o işi. Bitti.
Ben bitmesin diyorum. Bu huzursuzluktan haberim var. Biz de aile şirketiyiz.
Babaya sırt dönülmez. Dönülürse ben de köprüleri yıkarım. Onun için siz de bu işin içinde olacaksınız. Yoksa oğluma da söyledim. Sattırmam makaraları hiçbir yerde.
Aa!
Banu lütfen yeter artık.
Tamam canım, az kaldı.
Siz benim ne kadar ciddi olduğumu bilmiyorsunuz. Vallahi en son söz benimdir. Sattırmam.
Vallahi abi yani teşekkür ederiz ama yani biz o işi bitirdik yani.
Babaların yanında çocuklar her lafa karışmaz. Bu dükkan zincirin bir halkası olacak. İşte o kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.